Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi üniversite tercih dönemi veya üniversite seçiyorsunuz. Bir şekilde alternatif olarak yurt dışı üniversiteler alternatifleriniz var ve bu konuyla ilgili sorular geliyor. Ben de bilebildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışayım. Şimdi tabii gelişmiş ülkelerde üniversite seçen arkadaşlar oluyorlar. Yani Amerika, İngiltere gibi veya Avrupa'daki ülkeler gibi veya Japonya gibi. Bunları birazcık daha araştırmak kolay olabiliyor ama bir alternatif olarak da bazı arkadaşların önünde Ee, biraz daha böyle çok bilinen üniversiteler dışında, çok bilinen ülkeler dışındaki ülkelere gitme alternatifi var. Biraz onlar için bu videoyu çekmeye çalışacağım. Bir arkadaşımız Hindistan'da bir üniversite sormuş. Onu anlatacağım ama o üniversiteyi anlatmayacağım aslında. Bir üniversite nasıl seçilir? Yani siz mesela diyelim ki Avrupa'da, Doğu Avrupa'da, işte ne bileyim e, Turki Cumhuriyetlerinde, işte Güney Afrika'da, e, bir yerde veya Fransa'da bir üniversite seçeceksiniz ve bu seçeceğiniz üniversiteyi nasıl seçmelisiniz, nelere dikkat etmelisiniz, ne anlama gelir onları anlatmaya çalışacağım. Ve bir üniversite üzerinden de bunu anlatmaya çalışacağım. Örnek göstererek, üniversitenin web sitesini açarak, işte hoca kadrosunu açarak, nelere bakılacağını, nasıl bakılacağını anlatarak anlatmaya çalışacağım. Şimdi tabii şunu söyleyeyim baştan, bu videonun sonunda bu üniversite için veya herhangi bir üniversite için iyi veya kötü demeyeceğim. İyi veya kötü denilemez çünkü. Çünkü bir üniversitenin iyi veya kötü olması göreceli bir kavramdır. Başka ünivers- yani o üniversiteden daha iyi üniversiteler de vardır. Dolayısıyla üniversite o açıdan bakarsanız kötüdür. O üniversiteden daha kötü üniversiteler de vardır. Dolayısıyla o açıdan bakarsanız da iyidir. Şimdi dolayısıyla sizin burada yapmanız gereken şey alternatiflerinize bakmak. Yani dünyanın en iyi üniversiteleri belli o alanla ilgili. Dolayısıyla işte onlara gidebiliyor musunuz şimdi, değil mi? Hani iyi mi kötü mü diye sorduğunuzda daha iyisi var. Dolayısıyla siz nerelere gidebiliyorsunuz? O gidebileceğiniz alternatifleri şöyle bir masaya yatırıp bir bakıp ondan sonra onların üzerinden geçerek işte birazdan sayacağım kriterlere bakarak bir karar verip iyi olan, nispeten alternatifleriniz arasında iyi olan bir üniversiteye gitmenizi tavsiye ederim. Şimdi her şeyin başladığı noktaya dönecek olursak arkadaşımız bir e, mesaj atmış bize. İşte Hindistan'da yazılım mühendisliği okunur mu diye ben de anlatmışım. İşte iyi üniversiteler de var, kötü üniversiteler de var vesaire şeklinde. İşte bir üniversite ismi vermişler. Ben de cevap yazmışım. Normalde bu şekilde cevap yazıyorum ama cevap ve şeyde video çekilecek bir durum yok diye de başlamışım normalde çekmem diye de. Sonra düşündüm biraz, belki bu konuda ilgilenen arkadaşlara faydası olabilir. Şimdi arkadaş Hindistan'da Hyderabad'da Osmania Üniversite, Üniversitesi diye bir üniversiteyi düşünüyor. Ee, üniversitenin web sitesine tabii girip bakmanızda fayda var her şeyden önce. Şöyle ben şey yapayım, yeni bir sayfa olarak açmaya çalışayım bunu. Devamları kaldım, kalktım. Şurada. Ee, şimdi mesela burada e, açtığınız ilk bakacağınız şeyler, şimdi bakmanız gereken en önemli şeylerden birisi YÖK denkliği var mı? Onu YÖK'ün sitesinden kontrol edebilirsiniz. Üniversitelerin listeleri oluyor. YÖK denkliği olan üniversitelerden. YÖK denkliği olmayan bir üniversiteye giderseniz Türkiye'de sıkıntı yaşarsınız. Çünkü orada alacağınız diplomaların Türkiye'de sayılması ile ilgili sıkıntı olacak demektir.
Ee, ilk bakacağınız şeylerden birincisi bu. İkincisi eğitim dilinin İngilizce olmasını tabii tavsiye ediyoruz. Bunun şöyle olabilir. Mesela diyelim ki sizin Almancanız vardır. Avusturya'da, Almanya'da veya işte Fransızcanız vardır. Fransızca okutulan bir ülkede, ne bileyim Senegal'de mesela okuyabilirsiniz. Ve o okuduğunuz eğitim boyunca o dili bildiğiniz için o dilde eğitim yapmış olursunuz. Birazdan bahsedeceğim. Uluslararası öğrenci oranları işte vesaire detaylarından bahsedeceğim ama e, tabii İngilizce eğitim yapılması bilişim dünyası için önemli. En çok kullanılan dil o. E, Ve dolayısıyla İngilizcenizin olması da iyi bir şey olur. E, ve bu şeye baktıktan sonra yani YÖK denkliğine bakmak önemli. YÖK denkliğinin dışında İngilizce eğitim önemli dil olarak, çünkü sizin iletişim kurabilmeniz önemli ve e, mümkünse tercihen İngilizce önemli dillerden birisi. Ama en önemlisi, yani bunlar genel şeyler, birazcık daha her yerde bulabileceğiniz şeyler belki. Ama daha önemlisi e, hoca kadrosu. Üniversiteyi üniversite yapan hocadır. Hoca yoksa üniversitede her şeyi kapatıp gidebilirsiniz. Binalar size ders anlatmaz, bir şey öğretmez. Size bir şey öğretecek olan hocadır. Dünyanın en güzel binalarını da verseniz içinde hoca olmadıktan sonra bir şey öğrenemezsiniz oradan. Dolayısıyla ilk bakacağınız aslında en önemli şey hoca kadrosu. Şimdi hoca kadrosunu ben açıp baktığım zaman burada işte e, hocaların isimleri var. E, şimdi tabii mesela Head of Department, bölüm başkanı, mesela bakın P H D doktora demektir. Doktorası olması bir e, kişinin aslında bu Türkiye'de şimdi biz her ne kadar kızsak da YÖK diye bir şey var ve YÖK'ün çok beğenmediğimiz yanları olsa da doğru güzel şeylerini de söylemek lazım. YÖK'ün güzel e, katkılarından birisi belli standartları getirmesi. Türkiye'de mesela doktorası olmayan birisi hoca olamaz. Yani ders verir, gelir ders verir ama öğretim üyesi ve görevlisi diye bir ayrım vardır Türkçe, Türkçe'de. Öğretim üyesi olamaz. Yani yardımcı doçent, doçent ve profesör ünvanlarını alamaz doktorası olmadan. E, bu, bunu dünyada uygulayan üniversiteler var. Yani iyi üniversitelere baktığınızda, iyi ülkelere baktığınızda bunlar standart halde oturmuş ama uygulamayan ülkeler de var. Şimdi hangi ülkeye gideceğinizi bilmiyorum ama o yüzden böyle genel anlatıyorum. Mesela Hindistan'da demek ki bu uygulanmıyor ki buradan o yorumu yapabiliriz. Mesela bakın bu kişinin doktorası yok. E, master'ı var. Yüksek lisans var. Mesela bakın bu kişi, bu, burada doktorası olan kişiler var. Görebiliyor musunuz? P H D yazmış ve doktorası olmayan kişiler de var. Mesela bu e, profesör, full profesör, yani bildiğimiz profesör demek. Associate doçent demek. Assistant professor'sa, e, şey profesörse e, yardımcı doçent demek. Şimdi doçent ve yardımcı doçent olarak da mesela bakın doktorası olmayan kişiler görülüyor. Şimdi bu tabii iyi mi kötü mü ayrı bir tartışma ama esas konsantre olmanız gereken şey doktorası olan kaç kişi olduğu bölümde. Ve bu doktoraları ne nereden aldıkları. Şimdi doktorası olan kişilere baktığınız zaman saydığınızda bir, iki, üç kişi var, dört kişi var, değil mi? beş ve altı tane hocamız var. Diğerleri doktorası olmayan kişiler. Bunlar e, kontrat dediği herhalde yardım, e, yarı zamanlı gelen kişiler. yedi deyin, altı deyin. Şimdi altı veya yedi tane hoca var demektir bu bölümde.
Ee, bu doktorası olan bu arada şu da, şunları da söyleyeyim tabii bu arada. Siz bir şekilde diyelim ki eğitiminizi burada başladınız. Bir sene iki sene okudunuz. Yarım bıraktınız ve Türkiye'ye dönmek istediniz. Transfer olmak istediniz. Yurt dışına Amerika'ya gitmek istediniz. Bir yerlere gitmek istediniz. Sizin intibakınız yapılır. Yani o ana kadar aldığınız dersler e, alınır ve o dersleri gideceğiniz üniversitede saydırmaya çalışırsınız. Çünkü bütün her şeye baştan başlamak istemezsiniz. O saydırma sürecinde birkaç şeye bakılır. E, işte hangi kitap okutulmuş mesela. Çünkü dersin ismi mesela diyelim ki işletim sistemleri. Şimdi o derste oturup işletim sistemi programlamayı da anlatabilirler. Kendi işletim sisteminizi yazmayı da öğrenebilirsiniz. Tutup size Windows nasıl kurulur onu da anlatabilirler. Dolayısıyla o iş, dersin içeriğini anlayabilmek için ilk bakılacak şeylerden birisi dersin kitabıdır. İkincisi kim verdi? Veren kişinin ünvanı neydi? Eğitimi neydi? Vesaire, bunlara bakılır. Şimdi bunlar çok kritik şeyler o yüzden. Alacağınız derslerin geçerliliği açısından da. Ha, diplomayı alıp mezun olduysanız sorun yok. Çünkü o zaman diplomanın geçerliliğinden bahsediyorsunuz. Ama yarıda bırakma gibi durumlarda veya başka durumlarda kimden aldığınız da önemli. Şimdi dolayısıyla doktorası olmayan birisinden almak orada bir risk içeriyor. Doktorasının nerede olduğu da önemli. Mesela bakın burada şu şeylere baktığınızda Computer Graphics, Image Processing e, gibi konular hep var. E, mesela ben baktım, yani detaylı arkadaş için cevap yazarken incelemiştim. Yapay zeka ile ilgili uzman birisi yok. Şimdi lisans eğitimi alacaksınız, yapay zeka eğitimi almayacaksınız demektir ki ben sonra programa da baktım, öyle bir ders de açmıyorlar. Şimdi bunlar artık lisansta birazcık önemli şeyler. Yani yapay zeka günümüzde iki bin on yedi dünyasında, bilişim dünyasında alınmazsa biraz ayıp olacak derslerden birisi. Dolayısıyla bu mesela bazı e, dersleri de karşılaştırmakta fayda var. O konuda uzman hoca olması da önemli. Yani muhtemelen birilerine verdirtebilirler. Programlarında yok ayrı ama verdirtebilirler. Al bu dersi ver, işte bu önemli diye, ama o adamın uzman olmadığı konuda ders vereceği anlamına geliyor. Şimdi bunlar e, yani hoca kadrosu çok önemli. Şimdi bunlara baktıktan sonra bunlar ana şeyler. Yani YÖK denkliği var mı? İngilizce oraya gittiğinizde iletişim kurabilecek misiniz? Veya oradaki eğitim dilini biliyor musunuz? Bunlar önemli şeyler. Mesela bu üniversiteye baktım ben. E, Haydarabad'da bir üniversite. Urduca eğitim veriliyor. Eğitim dili Urduca. Şimdi Urduca bilmiyorsanız ve İngilizce eğitim yapılacaksa sizin için önemli olan şeylerden birisi de yabancı öğrenci oranı. E, bu niye önemli? Bakın şöyle bir öncelikle şuradan başlamakta fayda var belki. University Ranking yazıp, üniversite sıralaması yazıp, üniversite ismini yazdığınız zaman size şeyi verir. Üniversite sıralamalarını verir. Şimdi buradaki sıralamalar e, kafanızı karıştırmasın. Bunlar üniversitenin genel sıralaması. Yani üniversitenin çok iyi bir bölümü olup o bölümde mesela bakın örnek olması açısından Adobe diye bir firma var. Adobe diye okunan veya Adobe diye yazılan firma. Bildiğiniz bir firmadır belki. Photoshop'un filan e, yapan firma. Şimdi o firmanın C E O'su bu üniversiteden mezun. Osmaniye Üniversitesi'nden mezun. Şimdi çok iyi bir şey değil mi? Adam ta Amerika'ya gelmiş, orada işte şey e, okumuş. Ama baktığınız zaman farklı bir bölümden mezun. Yani bir üniversitenin çok iyi bölümleri de olabilir, çok kötü bölümleri de olabilir. Önemli olan sizin alacağınız eğitim, sizin hangi bölümde okuyacağınız. Bu mesela baktığınızda o Adobe'un C E O'su olan kişi bilgisayar mühendisliğinden değil, elektronik mühendisliğinden mezun olmuş. Şimdi elektronik mühendisliğini ben incelemedim. Orası çok iyi olabilir dünya sıralamasında ama bilgisayar mühendisliğine konsantre oluyoruz. Bilgisayar bilimlerine konsantre oluyoruz. Orada o kadar çok büyük bir başarı hikayesi yok.
Devam edelim peki. Şimdi University Ranking yazdınız, üniversite sıralaması yazdınız, bu üniversite genel sıralaması. Bunlara aldanmıyoruz, bunlara bakmıyoruz. Biz bölüme konsantre, çünkü alacağımız eğitim bölümle ilgili. Şimdi şu ama şu önemli. Bunu uluslararası kurumlar, organizasyonlar inceliyorlar. Mesela ilk sıradakilerden birisine girdim. Ee, ve girdiğimde göreceğim şey ne mesela? Üniversiteyle ilgili sıralama yapmışlar. Üniversiteyle ilgili e, bilgi veriyorlar. Şunu kapatabiliyor muyum bilmiyorum. Neyse. Ee, bakın burada bazı oranlar var. Mesela yüzde dört diyor. Ne bu? International Students. Yani uluslararası öğrenci oranı yüzde dört. Şimdi bakın bu çok önemli kriterlerden birisi. Niye önemli derseniz şu yüzden önemli. Ee, sizin gittiğinizde bir defa bu yüzde dördün gerçek olduğuna inanmayın. Şöyle inanmayın. Yani o yüzde dördün bir kısmı e, Türkiye'de de öyle mesela sunidir. Çünkü mesela Türkiye'de de adam Türk öğrenciyim diye geliyor. Şey, yabancı öğrenciyim diye geliyor ama bakıyorsunuz Almanya'daki Türklerden, Yunanistan'daki Türk azınlıktan, işte Bulgaristan'daki Türk, Amerika'da yaşayan bir Türk çocuğunu göndermiş. Amerikan vatandaşı ama yabancı gibi gözüküyor. Şimdi mesela Hindistan'da da adam Amerika'da yaşıyor, çocuğunu gönderiyor Hindistan'da okusun veya o şey olabiliyor. Bunlar yabancı oranları. Yani yüzde dört çok çok düşük bir oran. Ee, şimdi bizim için düşük bir oran. Siz çünkü mesela diyelim ki Hindistanlı olsanız, Urduca biliyorsanız, o kültürde yaşıyorsanız tamam güzel ama siz de yabancı birisi olarak oraya gideceksiniz ve yabancı öğrenci oranının yüksek olması genel bir kural olarak çok çok önemli. Niye? Şimdi mesela ben yaşadığım bir örneği anlatayım. Bölüm başkanlığı yapıyorum. Bir üniversitede e, uluslararası ofis var ve bölümle e, bizim yani Türkiye'deki o üniversitenin bölümüyle e, Avrupa'daki bir üniversitenin bölümü arasında anlaşma yapacağız. Erasmus anlaşması yapacağız. Şimdi biz İngilizce yazışıyoruz e, o ülkedeki üniversiteyle. Oradaki uluslararası ofisiyle yazışıyoruz filan. Her şeyler. Ben de sürekli mailleri bizim Türkiye'deki üniversitedeki e, uluslararası ofise, ofise International Office'e e, forward diyorum. Yani işte cevap yazsın. Fakat cevap gelmiyor bir türlü. Aradım en sonunda yani hani niye işte tıkandı, tıkanan nokta ne, bir problem mi var vesaire. Ee, şey hocam Türkçesini yazar mısınız dediler. Şimdi İngilizce bilmiyor musunuz? Bilmiyoruz. Çünkü yani şimdi adam atamışlar oraya memur. Uluslararası ofise atıyorlar. İngilizcesi yok adamın. Hani belki kağıt üzerinde sorsanız işte şu sınavdan şu kadar puan almıştır veya eldeki en iyi imkan belki de o yani. Şimdi yönetimi falan da çok suçlamamak lazım ama neticede yaşanan bir hikaye bu. Şimdi, e, şimdi bu adam orada durabiliyor. Şayet böyle mesela diyeyim yüzlerce yabancı öğrencisi olan bir üniversitede bu adamı oraya atarsanız, her gün iki üç kişinin kapıyı çalıp bir şeyler sorduğu, konuştuğu bir yere atarsanız o, o, o kadar orada kalamaz. Yani bir gün kalır, iki gün kalır, üçüncü gün onu şikayet ederler, bir sıkıntı çıkar, bir yerde problem çıkar, o adamı orada tutamazlar. Dolayısıyla yabancı öğrenci olması sistemin yabancı öğrenciler için de o kanalların açılmasını sağlıyor. Sizin o üniversiteye gittiğinizde konuşacağınız kişi, iletişim kuracağınız kişi mesela yüzde dört öğrenci demek. Bu sınıfta bir iki kişi sadece yabancı demek. Geri kalan herkes Urduca biliyor, oradaki yerel insanlar demek ve bu çok rahat bir şekilde hocanın herhangi bir anda bir soruyu Urduca cevaplayabilmesi, o yerel dilden bahsediyorum. Yani başka bir Afrika ülkesine giderseniz veya başka bir Türkiye Cumhuriyeti'nde gerçi Türkçe birazcık çat pat anlarsınız, onu geliştirmek de iyi olabilir ama e, bunu yaşayacaksınız demektir. E, dolayısıyla yabancı öğrenci oranı yüksek. Bu, bu, an, bu, bu arada şununla da ilgili bir şey. Yani gideceğiniz ülkede Yabancıların oranı da önemli. Mesela turistik bir şehre gidiyor olmanız çok önemli. Yani ben mesela yaşadığım bir hikayeyi gene anlatayım. İtalya'ya gittik. İtalya'da böyle çok bilinen bir şehirde değil, bir konferansa gittik ve gittiğimiz konferansta e, şey e, girdim, indim işte havaalanından, taksiye biniyorsunuz. Şimdi çok bilinen bir şehir değil ve küçük bir şehir. Taksici İngilizce bilmiyor. İşte gidiyorsunuz mesela bir yerde pizza yiyeceksiniz. E, İngilizce bilmiyorlar. İşte yani e, şehirle üniversite arasında da bir e, ekosistem var ve bir yaşam döngüsü kuruluyor. Mesela yabancı öğrenci gittiğinde nerede kalır? Nerede kira, kiraladığınız zaman veya bir markete girdiğiniz zaman, bir şeyler alacağınız zaman bunlar sizin yaşamınızı da etkileyecek, yaşam kalitenizi de etkileyecek şeyler. Bir şekilde iletişim kuruyorsunuz. İşte üniversitenin ismini kağıttan gösteriyorsunuz, adam götürüyor sizi veya işte çat pat bir şeyler söylüyorsunuz, o anlıyor bir şeyler. Bir şekilde bir şeyler kuruluyor illaki ama şunu görebilmeniz lazım. Yani sizin orada yaşam kaliteniz için ihtiyacınız olan çok şey var ve bunların en büyük, en başlangıç noktası da iletişim kurabilmek. İletişim kuramadıktan sonra sıkıntı yaşanmaya başlıyor. O yüzden bir şekilde yabancı öğrenci oranlarının yüksek olduğu e, üniversiteler mümkünse. Değilse en azından şehrin, böyle turistik şehirlerde, çünkü iyi kötü o işler birazcık çözülmüştür. Nerede kalacağınız, ne olacağı vesairesi çözülmüştür. Banka sistemi, para transferleri vesaire bir sürü şey sayılabilir bununla ilgili. E, Dolayısıyla e, birazcık onlara bakmak, yani bu yabancı öğrenci oranları mesela yüksek. Üniversite e, önemli. Gideceğiniz üniversitede bunlara bakın. Şimdi mesela bakın başka kriter olarak ne sayılabilir? Eee Mesela şurada ben şeyi çıkartmışım. Ee, öğrenci alma sayıları. Bunlar öğrencilerin alındığı sayılar. Yani işte mesela bu e, üniversitede, bu bilgisayar e, Computer Science and Engineering'de e, açılıp açılan programlar. İşte bir lisans programı var. dört yıllıkmış, altmış kişi alıyormuş. Bunun dışında yüksek lisans programları var. Şöyle toplasanız elli beş, yüz on beş, yüz otuz burada var. iki yıllık deseniz iki yüz altmış buradan yapar. dört kere e, altı, dört kere altmışta iki yüz kırk buradan yapar. Demek ki yaklaşık olarak beş yüz civarı. Yani bunu altı tane hocamız var demiştik az önce. P H D'si olan, doktorası olan. Bölseniz yaklaşık seksen kişi bir hocaya düşüyor. Şimdi bu oran yüksek. Yani bir hocaya kaç öğrenci düştüğüne bakmanızda fayda var. Şimdi bir öğrenci, bu ne demek biliyor musunuz? Şu demek, seksen tane adam demek. seksen tane adamın olduğu bir hocaya seksen kişinin düştüğü bir ortamda size soru sorma şansı ne kadar zamanda gelecek? Veya sınıf büyüklükleri demek mesela. Değil mi? Sınıfların büyüklükleri demek. Ne kadar şey olacak? Bunlara bakmakta fayda var. Ne kadar azsa, yani kişi başına düşen, yani bunlar yazılır mesela burada bakın öğrenci şey oranı, staff ratio diye yazılır. Bu çok aldatıcı olabilir. Dediğim gibi bazı üniversitelerde, bazı bölümlerde hoca kadrosu mesela böyle yüzlercedir. Bazı bölümlerde bir iki hoca vardır. O aldatıcı olabilir. O yüzden üniversite rankinglerine genel olarak dikkat etmeyin. Gideceğiniz bölüme konsantre olun diyorum. Şimdi e, şeye baktığınızda mesela Research Activities'e bakalım şöyle. E, bu yapılan e, şeyler, Publications'a bakalım. E, bir yerde bir şey göstermiyor. Mesela bakın bak, Publications'ı yayınlamışlar şimdi. Üniversitenin bölüm sayfası. En son iki bin on bir on ikide güncellenmiş. Yani e, Şimdi bu mesela bir gösterge değil mi? Bir işaret. Neyi işaret ediyor? beş yıldır bu adamlar bu sayfanın burasıyla ilgilenmemişler. E, bu kötü bir işaret, kötüye bir işaret. Veya mesela ben e, Courses'a bakmıştım. E, bu Courses'ın içinde e, Home muydu, hangisiydi? Bir tanesine girdim. Şöyle e, baktım, ders listelerine bakmaya çalıştım. Ders listesi yok mesela, o kötü bir işaret. O ders listesini buldum. iki bin on beş on altıda yapılan en son program var. iki yıl önceki program var veya bir yıl önceki program var. Bunlar hep kötüye işaretler. Bir e, web sitesinin, bölümün web sitesinin güncel olması çok çok önemli. Güncel değilse birkaç şeyden biri oluyor demektir. Ya bunu güncelleyecek hocalar ve akademik kadro başını kaldıramıyordur, çok yoğundur. Ya güncelleyip koyacak bir şeyleri yoktur. Mesela yeni yayın çıkmıyordur. Bu kötü bir şey. Ya mesela e, güncellemek istiyordur e, akademik kadro ama idari kadroda sıkıntı vardır. Üniversitenin yönetimiyle ilgili sıkıntılar olabilir. Yani neticede bir yerlerde sıkıntı var demek. Güncel olması web sitesinin önemli. E, gene mesela şeye baktığınız zaman, hocalara baktığınız zaman en önemli bakacağınız şeylerden birisi de gene hocalarla ilgili unuttuğum ve e, önemli olan şeylerden birisi. Mesela web sitesine girip baktığınızda bu hoca nereden mezun olmuş? İşte mesela burada yazmışlar bakın, e, üniversite isimleri. Şimdi mesela bu hoca e, farklı üniversitelerde dolaşmış ve bu iyi işaret bir durum. E, ama ben şöyle hızlıca baktım. Mesela aynı üniversiteden mezun e, ve tabii burada Hindistan'da kalmış hocalar e, çoğu. Mesela tercihen mümkünse gideceğiniz üniversitedeki hocaların birkaç ülke dolaşmış, yani mesela iyi bir üniversiteye gitmiş olması, iyi bir ülkede çalışmış olması, orada bir proje yapmış olması en azından, eğitiminin bir kısmında gitmiş olması tercihen. Bunlar artı şeylerdir. O üniversitedeki o hocaların da bakış açısıyla ilgili, e, vizyonuyla ilgili size çok şey katar. E, çünkü ne kadar şey görürseniz o kadar tecrübeniz artıyor. Akademik hayatta da böyle okuduğunuz şeyler de arttırıyor. Onları da ölçebilirsiniz veya bu kişilerin ne kadar dolaştığı, gezdiği, ne kadar kültürü olduğu, ne kadar e, sektörle işbirliği olduğu vesaire gibi soruları da sorabilirsiniz. Şimdi dolayısıyla özetle e, atladığım bir nokta var mı? Şöyle arkadaşa yazdığım cevabı da hızlıca bir bakayım. E, evet, YÖK denkliğinden bahsettik. Evet, e, derslere bahsetmişim. Bu web sitesinde dersleri bulamadığımız için o örneği gösteremeyeceğim. E, yani ders listesine bir bakmakta fayda var. Onları bir karşılaştırın. Türkiye'deki derslerle aşağı yukarı neler okutuluyor. E, Türkiye'de iyi bir üniversiteyi alın, birkaç tane iyi üniversiteyi alın. Okutulan çok önemli dersler vardır. Bizim bilgisayar bilimleri için burada söyleyeceğim şey. Bu belki şimdiye kadar söylediğim şeyler genel olarak kabul edilebilirdi. Her bölüm için geçerli olabilirdi ama bilgisayar bölümleri, bilimleriyle ilgili veya yani bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği vesaire o bilişim alanına gitmek isteyen ve teknik yani e, mühendislik eğitimi almak isteyen arkadaşlar için söyleyeceğim şey. E, mesela veri yapıları dersi olması, algoritma analizi, formal diller dersi, işletim sistemleri dersi, işte yapay zeka dersi, yazılım mühendisliği, veri tabanı gibi dersler. Bunların ki biz videolarımızda çok çok anlattık. O derslerin o üniversitede olup olmadığına bir bakın, kim veriyor bir bakın. E, bunlar önemli şeyler olabilir. Ama genel olarak şöyle e, yani bir bakışta aklıma gelen veya şu anda aklıma gelenler bunlar. Belki e, Daha ileride başka şeyler de hatırlarsam veya önemli olduğunu düşünürsem onları da eklemeye çalışırım, unuttuğum şeyler olursa. Ama zannediyorum seçim yapacak arkadaşlara bir fikir oluşturmuştur. Yani böyle e, seçim yaparken hani e, direkt ezbere gitmek veya gözü kapalı atlamak çok riskli olabilir. E, sonra pişmanlık olarak bu geri dönebilir. Şurada yapacağınız belki bir üniversite web sitesine girseniz on beş yirmi dakikada, en fazla yarım saatte diyelim ki e, göreceğiniz, alacağınız bilgiler. Ve o bilgiler sizin hayatınızı kurtarabilir. Ee, çok yanlış bir karardan geri döndürebilir. Dersinize biraz çalışın. Yani girin web sitesine, alternatifiniz olan üniversitelere bakın, sırasıyla inceleyin, araştırın. Ondan sonra daha sağlıklı bir karar vereceksinizdir. Ee, umarım da faydası olur. Ee, bir şekilde bu mesleği düşünen herkese de işte yurt dışında okumayı da tavsiye ederim. Çünkü mesela Hindistan'a gidecek diyelim arkadaş veya bunu düşünüyor diyelim. Hindistan çok fazla e, yeni şey öğretecektir size. Sadece orada okumak bile, farklı bir kültür görmek bile e, oranın kültürüne verecek. Yani orası çok gelişmiş bir ülke değil veya işte şöyle böyle diyebilirsiniz ama sizin başka bir kültüre gitmeniz bile sizin olgunlaşmanız açısından, kendi kültürünüzü sorgulamanız açısından, hep doğru bildiğiniz şeylerin ne kadar doğru olmadığını aslında görmeniz açısından önemlidir. O sadece farklı bir kültüre gitmek bile hangi kültür olursa olsun çok şey kazandıracaktır. E, ama bir de tabii gittiğinizde öğreneceğiniz, tanıyacağınız insanlar, e, çevreniz olacak, o ülkeyle ilgili e, bir sürü başka tecrübeleriniz olacak. O yüzden mutlaka yurt dışına gitmeyi de ben insan hayatında e, en azından bir dönem için tavsiye ediyorum. Çok fazla katkısı olan, insan olgunlaşmasına da kariyer gelişimine de katkısı olan şeylerden birisidir. E, ama neticede bir şekilde bizim mesleğimizi düşünen arkadaşlara da şimdiden aramıza hoş geldiniz. E, ileride de inşallah sizleri meslektaşımız olarak iyi yerlerde görürüz ve tanışırız e, diyerek bu videoyu bitireyim. Herkese başarılar diliyorum.